Merhaba arkadaşlar, Arslantürk Bilişim nokta net için hazırladığımız bu videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda e, P H P neymiş'in cevabını vermeye çalışacağız birlikte. P H P nedir? P H P, e, H T M L'in yetmediği yerde, e, önümüze çıkan bir programlama dili diyebiliriz sanırım. E, H T M L'in eksiklerini gidermek için başlangıçta oluşturulmuş bir şey. Örneğin iletişim sayfasına baktığımızda buradaki verileri bir form sayesinde, e, bir sunucuya gönderiyoruz ve mesela burada, e, Arslan Türk Bilişim nokta net'e bir mail göndermek, e, mesaj göndermek isterseniz bunu kullanarak yapabiliyorsunuz ve biz de bunu P H P ile yapabiliyoruz. E, P H P dinamik sayfalar oluşturmak için kullandığımız bir, e, dil, e, internet programlama dili. E, Bunu kullanmanız için, daha doğrusu bilgisayarınızda P H P kodlarını çalıştırabilmeniz için bazı yardımcı programlar gerekiyor. Öncelikle ben bunlardan bahsetmek istiyorum. E, Bunlardan ben üç tanesini seçtim. üç tanesi şurada gösterdiğimiz gibi Easy P H P, Wampserver ve XAMPP. E, Bunları gösterelim dedim. E, bu, ve bunlardan bir tanesini de kurup, e, nasıl kullanıldığını ilk dersimizde bakalım istedim. Öncelikle ben burada Wampserver'ı kurmak istiyorum. Hemen kuruluma başlayalım. Bu programların indirmeniz için linklerini ben size bu dersin alt kısmında vereceğim. Oradan siz de indirebilirsiniz. Programımız kurulduktan sonra bir de, e, P H P'ye ilk başlangıç amaçlı küçük bir örnek yapıp dersimizi noktalamayı düşünüyorum. Biraz da laf kalabalığı yapıyorum vakit geçsin diye. Explorer'ın yerini soruyor bize. Madem istiyorsun gösterelim. Evet, buraya next diyelim, geçelim. Çalıştır bakalım.
Evet, WAMP'ın çalıştığını görüyoruz. Program çalıştıktan sonra yine şu şekilde localhost'a tıklarsanız çalışıp çalışmadığını yine buradan kontrol edebilirsiniz. Eğer bu indeks sayfası karşınıza geliyorsa wamp server çalışıyor demektir. Burada henüz herhangi bir proje hazırlamadığımız için bir şey çıkmadı karşımıza. Ee, şunu gösterebiliriz. P H P MyAdmin denen şeyle çok işimiz olacak. Burada veri tabanı, e, evet, veri tabanı kontrolünü P H P MyAdmin sayesinde yapacağız. Burada tablolar oluşturacağız daha sonra uygulamalarımızda. Ee, bunu bilin ve şimdi hızlı bir şekilde sadece bir küçük uygulama yapalım. Bunun yanında şunları da söyleyelim. Ee, bunların kurulumunda zaten bir farklılık yok. Söylemeye çok gerek yok. Sadece kök klasörlerinde farklılıklar oluşabiliyor. Farklılıklar var. Örneğin wamp server'ın bizim için önemli olan klasörü hemen gösterelim. C sürücüsünün içerisinde wamp ve şu W W W klasörü bizim çalışmalarımızı yapacağımız klasör. Burada hemen hızlı bir şekilde deneme adında bir klasör oluşturalım. Notepad'de yeni bir dosya oluşturalım ve ilk P H P kodlarımızı yazmaya başlayalım. P H P kodlarımız bu iki tag arasına yazılır. Bunu kaydedelim. Yerini gösterelim. Bilgisayar, C, wamp ve W W içerisinde deneme klasörü oluşturmuştuk. Buraya index ismiyle ve bunu P H P dosyası olacağını söyleyelim. Söyleyeceğiz. Evet, kaydet diyorum. Notepad P H P kodlarını yazabilmeniz için güzel bir program. Bunun içerisine, yani sayfayı P H P olarak kaydettiğimizde hemen bunları kırmızı olarak işaretledi. Daha sonra kodlarımızı yazmaya başladığımızda kendi renklendirme özelliklerini kullanacak. Örneğin ilk kodumuzu yazalım. Echo, herkesin bir klasik olan merhaba P H P yazısını biz de yazalım. Bunu kaydet dedikten sonra bakalım çalışacak mı?
Localhost dediğimiz zaman adres çubuğundan, evet, başlangıç sayfası çıkacak ve az önce oluşturduğumuz deneme klasörü bakın artık burada görünüyor. Buna tıkladığımızda içerisindeki index P H P otomatik olarak çalışacak ve kodumuzun sonucunu göreceğiz burada. Tıkladık ve merhaba P H P yazısını gördük. Başlangıç olarak bu kadar. Neler yaptık? Ee, P H P kodlarını çalıştırabilmek için, e, wamp sanal sunucu programını kurduk. Ve bu sanal sunucu programı için özellikle şu W W klasörün önemli olduğundan bahsettik. Kodlarımızı bunun içerisine yazacağız ve buradan çalıştıracağız. Çünkü buradaki localhost dediğimiz yer zaten bu W W W'nin içerisi oluyor. E diğer, e, programlarımız, sanal sunucu programlarımız da bunlar. Bunları da kendiniz deneyebilirsiniz. Örneğin EasyPHP kendisini program files'in içerisine atıyor ve sonuç olarak onun da içerisinde yine W W W klasörü var. Kullanımı aynı şekilde, sadece, e, kurulumu farklı bir yere gerçekleşiyor, o kadar. Bunun haricinde ilk dersimizde söylemek istediklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.